Ben biliyordum bu işlerin benim başıma kalacağını.
Bütün gün tapuda olacaklarmış anne. Yarın hallederiz dedi babam. Bırak, yarın alırsın Cem'in eşyalarını.
Necla yarın döner de yine evde görürse fena olur. Halledeyim bir an önce.
Sen bilirsin.
Bu kimin telefonu?
Abimin. Telefon kulübesinden aradı. Evde unutmuş.
Tam da gününde. Bir gün kendin de unutacak, o olacak. İki gündür surat bir karış. Ay baban iyi sabrediyor. Oradan oraya sürükleniyor da sesi çıkmıyor. Hadi gidip geleyim ben. Ah. Ah. Telefonunu mu almaya geldi bu? Suzan Hanım.
Girebilir miyim?
Ee, tabii buyurun.
Hoş geldiniz.
Böyle buyurun. Bir kahve içer misiniz?
Hayır. Hemen konuya gireyim ben. Vakit kaybetmeyelim. Cem'in Necla ile evlenmesine başından beri karşı çıktığımı biliyorsunuz. Çok direndim ama Cem'i ikna edemedim. Aklı çelinmişti bir kere. Necla ne yaptı etti evlendi Cem'le.
Lütfen kırıcı olmayın. Hala Cem'in annesisiniz diye tevekkül gösteriyorum ama bir yere kadar. Eğer konuşma böyle devam edecekse...
Tamam, sadede geleyim o zaman. Oğlumu kaybettim. Bundan büyük acı yok benim için. Her şeyin sorumlusu olarak da Necla'yı görüyorum. Ona yaşattıklarını.
Kendinize gelin Suzan Hanım.
Sakin olun. Ben buraya olay çıkarmaya gelmedim. Sizinle anlaşmaya geldim. Makul bir insan olduğunuzu biliyorum. Çocuklarınıza nasıl kol kanat gerdiğinizi. Kemal Ali Rıza Bey'le konuşmuş bir sonuç alamamış. Ama gelin biz iki anne bu problemi kökünden çözelim.
Ne diyorsunuz siz? Neler söylüyorsunuz?
Necla'ya yüklü bir tazminat veririz. Kendi işini kurar, evini alır. Ama bizimle herhangi bir bağlantısı olmaz. Aydınoğlu soyadını kullanmaz.
Yazıklar olsun. Hemen çıkın gidin evimden.
Çeksin elini ayağını ailemizden. Oğlumu rahat bıraksın artık.
Cem'in anasına nasıl bir saygısızlık ettiğinizin farkında mısınız? Ayıp size. Bir süre sonra bu yaptığınızdan utanacaksınız.
Siz yaşadıklarınızdan utandınız mı?
Ay defol kadın defol. Zor zapt ediyorum kendimi. Siz çekin elinizi bizim ailemizden. Siz Necla'yı rahat bırakın. Defolun hayatımızdan. Defolun. Defolun.
Ben buraya gelirken bitmiş şık bir işe geliyorum zannettim. Biz bu inşaatları mı örnek diye göstereceğiz yeni müşteriye?
Planın gerisinde olduğumuzu biliyoruz. Ama kaynak aktarılmadığı için geciktik.
Ben bütün hesapları inceledim. Cem Bey size gerekli finansmanı sağlamış. Neden kullanmadınız? Neden hala bu durumdayız?
Kemal Bey o parayı Aydın'daki şantiye için kullanacağını söyledi.
Olur mu öyle şey? Buranın önceliği var.
Biz talimatlara uyuyoruz hanımefendi.
En geç bir ay içinde bu evler tamamlanacak. Bu da benim talimatım. Bu projeyi Cem Bey başlattı. Onun planladığı şekilde devam edecek. Onun istediği tarihte bitirilecek.
Ama bir ay diyorsunuz. Yetişmesine imkan var mı?
Elinizde para var, malzeme var. Çalışırsanız biter.
Necla Hanım, hassasiyetinizi tabii ki anlıyorum. Ama bu iş sizin sandığınız kadar kolay değil, inanın.
Sanmıyorum. Biliyorum. Böyle olmasını istiyorum. Cem Bey'in istediği gibi. Benim istediğim gibi.
Kemal Bey'le konuşalım da bir karar verelim.
Cem Bey'in imzaladığı kararlara uymak zorundasınız. Bunu tekrar tekrar hatırlatmak istemiyorum size. Efendim.
Ne oldu?
Bırak Allah aşkına. Sinirimi bozuyorlar burada. Ne söylesem Kemal Bey şöyle dedi. Kemal Bey böyle dedi. Beni adam yerine koymadıklarını ima ediyorlar.
Sus sus. Suzan Hanım da buraya geldi, sinirimi oynattı gitti.
O ne istiyormuş?
Bütün zoru sen. İlle de şirketi bıraksın, işten elini çeksin diyor da başka bir şey demiyor.
Çok bekler.
Uğraşacak bunlar seninle kızım. Rahat vermeyecekler, bak gör.
Buradakilere de haber uçmuş. Herkes bana tavır yapıyor. Sen kim oluyorsun'a getiriyorlar. Engellemeye çalışıyorlar beni.
Bir de para teklif etti, düşünebiliyor musun? Para verelim, çeksin yoluna gitsin dedi.
Ne?
Öyle demeye getirdi işte. Tazminat verelim, kendi işini kursun, soyadımızı kullanmasın filan diye.
Bunu da mı söyledi sonunda?
Ya. Ay sinirden elim ayağım titredi. Verdim ama cevabını, merak etme. Aa, ne bu canım? Ay ne kin büyütmüşler. Neler neler biriktirmişler.
Buralara kadar geldik demek. Böyle yapıyorlar ya. Daha da hırslanıyorum, haberleri yok. Bir de para teklif ediyorlar ha? Ne zannediyor bunlar beni ya? Satılık değilim ben. Ben satılık değilim. Çok pişman olacaklar ama. Bırakmayacağım ben bu işi.
Hepsiyle mücadele edeceğim. Önüme kim çıkarsa çıksın. Vazgeçmeyeceğim. Mücadele edeceğim. Görecekler. Bana sahip çıkacakları yerde yaptıklarına bak ya.
Ağlama sakın. Haberin olsun diye aradım. Hay Allah, bak pişman oldum şimdi.
Sinirim bozuldu.
Ah kızım ah. Dedim ben sana yalnız gitme diye. Laf dinlemiyorsunuz. Bu moralle yapayalnız ne yapacaksın şimdi oralarda? Bak aklım sende kalıyor.
Kalmasın. Ben ne yaptığımı biliyorum. Gittin mi sen eve, hallettin mi o işi?
Aa, şimdi çıkacağım. Hadi kapatayım ben. Kendine dikkat et ne olur, üzme beni.
Tamam, merak etme.
Hadi yavrum, öpüyorum, Allah işini rast getirsin.
Sağ ol.
Ay. Ay.
Tansiyonuna bakayım mı?
Çıktı işte kızım, anlıyorum ben. Bakınca daha fazla fırlıyor biliyorum. Ay gitmem lazım. Ay.
Anne ne oldu?
Ay. Ay.
Otur şöyle otur.
Ay başım döndü.
Uzan biraz.
Ay yok. Gideyim halledeyim şu işi. Ay yalnız çıkmayayım ama sen de gel benimle.
Yok artık.
Gel kızım. Yardım da edersin. Ben tek başıma nasıl halledeceğim?
Yaparım derken düşünseydin Allah Allah. Ne işim var benim onun evinde?
Ev boş. Nereden bilecek ki gittiğini?
Anne saçmalama aa.
Ne biçim konuşuyorsun öyle saçmalama maçmalama? Gel sen ölür müsün? Neyin eksilir?
Ben o eve nasıl girerim anne? Mantıklı ol biraz.
Girme, kapıda dur o zaman. Bekle beni, alacaklarımı alıp çıkayım. Bak iyi değilim. Yollarda düşüp kalırım diyorum kızım. Acımıyor musun annene? Oh. Oh. Kızım bana bir faydası olsun diye söylüyorum ama nerede? Herkes kendi gururunun, kendi inadının peşinde. Olan hep bana oluyor, hep.
İyi tamam. Fenalaşırsın falan, kabahatli ben olurum yine.
Bana yardım edeceksin, kimseye değil. Merak etme, incilerin dökülmez.
Tamam dedim, uzatma hadi. Gidip gelelim bir an önce.
Hadi mantomu alayım çıkalım. Ah! Ay başım çatlıyor. Ayşe gelmeden gidip gelelim hemen. Ay ay.
Tamam hadi acele et o zaman.